Merhaba Sanat Ortamı izleyicileri, ben Şeyhmus. Bugün sizlerle derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün gelen sorudan bir tanesi de tarama yöntemi nedir? Tarama yöntemi ile çizim nasıl yapılır? Şimdi buna geçiyoruz. Şimdi öncelikle tarama yöntemi Güzel Sanatlar Fakültesi ya da tarama tonlama yöntemlerine baktığımız zaman 3 tarz tonlama ya da tarama yöntemi vardı. Bunlar daha çok da olabilir. Genel geçer şeyleri söylüyorum ben. Bir tarama yöntemi, iki lekesel çalışma, bir de bu normal lekesel çalışma dediğimiz şeyler var. Kaynaştırma kalemiyle yaptığımız normal çalışma. Biz bugün tarama yöntemini göreceğiz. Tarama yöntemi nasıl yapılır, nasıl çizilir? Tarama yöntemi dediğimiz şey sadece taramalarla, yani çizgilerle resim yapmadır. Lekesel ya da tonlama ya da yan tutma gibi taktiklerin, tekniklerin olmadığı tonlama yöntemidir. Yani şöyle, bugün bir göz çizeceğiz bu tarama yöntemiyle sizinle. Hemen şu şekilde önce bir taslak çıkartıyoruz tabii ki her şeyden önce. Çünkü hata yapma oranımız yüksek olabilir. Çünkü ben bunları şurada göstereceğim kalemlerle yapacağım. Bunlar Rapido kalemler. Belki bilirsiniz tarama yöntemi için. Bu 0,3. Bir de normal çok ince var 0,5. Bir de bu hem ince hem kalın olanlar var. Onları zaten şimdi göstereceğim size. Şimdi hemen ben taslağımı oluşturuyorum hızlı bir şekilde. Göz çizimimi. Hemen üst kısmı oluşturuyorum. Alt kısmı şuradan da kirpikler çıkacak. Yine aynı şekilde şuradan kirpikler çıkacak. Şurada birleşiyor. Şurada da aynı şekilde benim yuvarlağımı yapıyorum. Burada ortayı yapamayan insanlar var ya da tam böyle yuvarlak olmuyor. Bazen bombeli oluyor. Buna dikkat etmemiz gereken şey biraz daha böyle yuvarlağın tam yuvarlak düşünelim. Üstü biraz üstte kalıyor. Zaten bu üstü görmediğimiz için biz orayı görmüyoruz. Otomatikman ne yapmış oluyoruz? Bildiğimiz yuvarlak olayını bu şekilde buraya yapmış oluyoruz. Ondan sonra araştırma çizgisini daha önce anlatmıştım. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz videolarımda. Burada araştırma çizgisini kullana kullana bu şekilde ne yaptım? Ben gözümü ortaya çıkardım. Şimdi bundan sonra yapacağım şey tarama yöntemiyle çizim yapmak. Yani bununla ilgili ben şimdi ne yapayım? Önce 0,3'ü kullanayım. Ondan sonra diğer yöntemi kullanırız. Hemen bu şekilde önce çizgilerle genel hatlarımı oluşturuyorum. Şu şekilde. Bu şekilde ben hatlarımı çıkartayım. Gereken. Tabi bu resim yaparken dikkat etmemiz gerekiyor. Her yere aynı tonda, aynı çizgide, aynı kontürde, aynı kalınlıkta çizgiler çizmemiz gerekiyor. Yapacağımız resme bakarak ışığın nereden geldiğine göre bu şekilde oraya daha kalın, işte kalan yere biraz daha ince çizgilerle vererek daha gerçekçi çizimler yapabiliriz. Şimdi orta kısmı yapıyorum. Yine aynı şekilde yuvarlak, ortası boş.
Ya dediğim gibi yapacağınız resme göre değişiyor bunlar. Bunlar genel geçer şeyler değil tabii ki de. Şimdi genel taslağımı oluşturdum, yani çizgisel halini. Bundan sonra biraz daha ince kalemle tonlarsam benim için daha iyi olacak. Gereken yerde zaten daha koyu kalemlerle gireceğim. Şimdi hemen ortayı zaten daha koyu yapalım. Burada hem ince, burası da kalın uçlu kalem. Burada hemen kalın gereken yere bu şekilde siyah giriyorum. Bunları zaten yapacağınız resimde göz artık göz ve herhangi bir şey değişmiyor. Obje de olabilir. Çizim de olabilir. Yani canlı çizimi de olabilir. Bunlar tamamen size kalmış. Bu şekilde koyu yerlerimi girdim. Şimdi ince yerlerini yavaş yavaş taramalarla, fark ettiyseniz baktığınız zaman sadece taramalar, yani zaten tükenmez kalem olduğu için taramadan başka bir şekilde yapamıyorsunuz. Yine bu yapacağınız tarama yöntemi sadece tükenmez kalemler, ropito kalemler için geçerli değil. Normal kara kalemde de yapabiliyoruz bunu, yani kurşun kalem. Onunla ilgili de bir istek gelirse onunla ilgili de bir video çekebilme olayımız olabilir. Bunlar tamamen size kalmış. Çünkü ben size göre video çekiyorum. Ve sizin gelişiminiz için ne gerekiyorsa burada ona göre videolar gelecek. Bu şekilde karşılıklı iletişim olarak zaten ilerleyen zamanlarda daha iyi çizimler yapmaya gelecek. Zaten gelen yorumlarda, videolarda, mesajlarda da iyi çizimler yapmaya başladıklarını, işte daha önce yapamadıkları, işte göz çizimi olsun, saç çizimi olsun, bir sürü videoda işte yapa yapa, çalışa çalışa başardıklarını, işte daha iyi çizmeye başladıklarını söylüyorlar. Bu da beni mutlu ediyor. Sonuçta verilen burada bir emek oluyor ve onun karşılığında da bir şeyler görünce insan daha çok video çekesi, daha çok bir şeyler yapası geliyor. Bu için de ayrıca sizlere teşekkür ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada sadece yavaş yavaş ne yapıyorum? Taramalarla gözümü çıkartmaya başlıyorum. Yine ışığımın gölgesine, ışığına dikkat ederek nereden ışık geliyor, nereden gölge geliyor, bunlara dikkat ederek sadece taramalarla görmüş olduğunuz gibi gözü hemen hemen ortaya çıkardım. Bu renkli bir göz, yani siyah kahverengi gözlerde biraz daha ton kullanmanız gerekiyor, daha koyu tonlar. Bu renkli bir göz olduğu için sadece gereken yerleri biraz daha açık kalemlerle, açık uçla ya da ince bir uçla yapmanız daha güzel olacak. Yine tabii ki de gereken yerleri biraz daha koyu girmeniz gerekecek. Bunu zaten şu şekilde yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hemen içi çıktı. Şimdi biraz daha koyu girmem gereken yerler olacak. Bunu da yine uçlu kalemle yapıyorum. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi.
Ne yaptım? Hemen hemen kontör gereken yere geçiş yaptım. Göze kötü bir görüntü vermesin diye. Ondan sonra tonlamama devam ediyorum. Tonlamam şu şekilde. Ne yaptım? Bu şekilde devam ettim. Yine dikkat ediyorum yuvarlaklığına.
يحضرها خمسة كل شوي تجيبوه.
Şu şekilde.
ها.
Görmüş olduğunuz gibi hemen hemen gözümüzü çıkardık. Renkli bir göz olduğu için fazla tona, yani fazla karalamaya girmiyorum. Şimdi yine aynı şekilde yine uçlu kalemle gölgeme yapmaya devam ediyorum. Yine görmüş olduğunuz gibi yine bunlar taramayla yapılıyor. Yani bir sürtünme ya da lekesel bir şey yok. Şu şekilde işte gözün hemen kirpiğin altındaki gölge. Yine bu gölgeyi yaparken yani şu gözse yine ne yapıyorum? Çizeceğim objenin ya da modelin şeyine göre bu şekilde tonluyorum. Yani şu şekilde tonluyorum. Yani düz tonlasam burada o yuvarlak hissi oluşmayacak. Onun için tonlamalarımda bile ya da lekesel çalışmalarımda bile ne yapıyorum? Modelin yani çizimin, objenin yönüne göre yani formuna göre tarama yapıyorum ki onun yuvarlak olduğu hissiyatınız karşıdaki izleyen insanların görmesi için, hissetmesi için bu şekilde tonlamalar yaparsanız daha gerçekçi çizimler elde edersiniz. Bu şekilde şurayı oluşturdum. Şuraya biraz daha koyu girmem gerekecek. Onun için biraz daha koyu kalemle gereken yerlere giriyorum. İnce uçlu olması gerekiyor şu şekilde. Yine ne yaptım? Yine tonlamalarla, yani lekesel çalışmalarla şu şekilde tarama yaparak ne yaptım? Bu şekilde tonumu çıkardım. Ondan sonra buraya biraz daha koyu girebilirim. Yine bunun için Rapido kalemimizi de kullanabiliriz. Yani zaten o da aynı. Biraz daha kalın diğerine göre. Şu şekilde biraz daha burayı siyahlaştırabilir. Biraz daha kalın yapabiliriz. Şu kirpik çıkan yeri. Onları rimel diyorlardı herhalde. Çize çize zaten onu da öğrenmiş oldum. Şu şekilde çizdiğimiz zaman şimdi kirpikleri çıkartabiliriz. İşte biraz daha koyu gereken yerlere koyu giriyorum. Yine bu şekilde daha ince kalemle yapabiliriz o tarafları. Biraz kalın oldu. Şimdi kirpikleri girebiliriz. Kirpik için bu kalemi uygun, ideal.
Daha önce kirpik nasıl çizilir diye bir video çektim zaten. Eğer bununla ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız, çizemiyorsanız ya da istediğiniz kıvamda olmuyorsa o videoyu izleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kirpiklerimi çıkardım. Bunu biraz daha abartı da yapabiliriz. Tamamen bize kalmış bir şey. Bu şekilde yaptığımız zaman gayet ilgi çekici, güzel bir göz elde etmiş oluyoruz. Yine aşağıdaki kıvrımları ince kalemle yaparsak bizim için daha güzel olacak. Yine şu şekilde taramalarla buraya gölge verebiliriz. Gölgemiz aşağıda biraz devam edebilir. Şimdi şuraya yine küçük küçük tonlamalarla alt kirpiklerimizi girebiliriz. Gördüğümüz kadarıyla. Şu şekilde buraya bir koyuluk da yani koyudan açığa bir ton girerek buraya bir efekt, bir derinlik sağlayabiliriz. Orada da aynı şekilde görülüyor videoda. Yine görmüş olduğunuz gibi ne yaptım? Gözümü tarama yöntemiyle yavaş yavaş çıkartmaya başladım. Yine aynı şekilde buradan da kirpiklerim çıkıyor. Kirpikler üste göre biraz daha açık, biraz daha seyrek, ince olduğu için ince uçlu kalemle yaparsam daha güzel bir efekt çıkartırım. Yine aynı şekilde alttaki kirpiklerde bir şey çıkıyormuş gibi şu şekilde aşağı doğru yaparsanız daha etkili bir efektli, daha derin bir kirpik elde etmiş olursunuz. Görmüş olduğunuz gibi gözümüz hemen hemen çıktı. Bundan sonra kalan şey rutuştur. Yani ne kadar çok çizerseniz, ne kadar çok amaçlarsanız, yani rutuşa girerseniz, ayrıntıya girerseniz çiziminiz o kadar güzel olur, o kadar derinlik, o kadar gerçekçilik sağlarmış olursunuz. Bununla ilgili videolarımız da gelmeye devam edecek. Eğer kanalıma hala abone olmadıysanız hemen sol tarafta görünen butona tıklayarak abone olabilirsiniz. Bundan sonraki videolarda da sizin de eğer çizim yeteneğiniz varsa ya da geliştirmek istiyorsanız ve yapamayacağınız şeyler varsa, yapmadığınız, yapamayacağınız şeyler varsa altta yorum olarak belirtebilirsiniz.
Ben bunları değerlendirerek en iyileri, en güzellerini seçerek sizlere bu şekilde videolu olarak geri dönüş yapacağım. Bu şekilde birbirimize gelişmiş olacağız. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, butonuna basmayı ve bir dahaki videoda görüşmek üzere, sanatla kalın diyorum.